Birbirimize evlenmek istediğinizi bana WhatsApp yoluyla yazılı olarak bildirdiniz. <laughs> Ee, çocukluk arkadaşı olarak Melis ve Şükrü beni onure etti. Şimdi şahitler ve e, değerli misafirlerimizin huzurunda e, sözlü olarak tekrardan evlenmek istediğinizi istiyoruz. Sözlü olarak beyan etmenizi istiyoruz. Başlıyoruz. <laughs> Çok güzel.
İlk işlemiydi.
Çok Sevgili Melis, e, güzel Şükrümüzü e, mutlulukla, mutlulukta, sağlıkta, ölümde e, bir eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Siz Şükrü Bey, e, güzel Melis'imizi e, mutlulukla, sağlıkta, mutfakta <laughs> bir eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sizler şahitlik ediyor musunuz?
Evet. Evet.
E, ben de sizleri e, eş olarak ilan ediyorum. <laughs> İmza, evet.
İmza atarken böyle bakın lütfen. Ayağım.
Ayağım.
Bas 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 bas.